Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte izleyici sikici Bey, Fahri Bey'le bugün şimdi düzeltecek beni bak.
Evet, kafasında kondom olan Fahri Bey.
Fahri Bey evini de amına koymaz.
Evin de amına koymazsan.
Evet. Oy birine ise diğerine de bayağı vurdum. Benim de
Tamam siktir et. Oo, <laughs> patladım amına koyayım.
kurabiye kurabiye kurabiye.
Ya oğlum bu ne amına? <laughs> Kuru tutmadılar.
Abi niye kurumuyor ya? Oha, birine 81 birine 62 abi.
Ya 100 hasar yedim, ikisi de bombadan ya.
Global 31 çekiyor beyler.
Allah sizi kahretmesin ya.
Global 31 çekiyor.
La bomba <laughs> sol tıka bastım bu el.
<laughs> Hadi, rushla rushla hadi.
Adam görmedim sadece.
Oo.
<laughs> Bomba kuruyordum ha.
Who cares, bomba kuruyorum ya. Ben anlamam öyle bahaneler. Kurmayacaktın o zaman falan derim.
Oho. Sen dedin.
İzlemedim mi hiç yoldaş? Bu nasıl izleyeceğim onu?
<laughs> Nerede, camdan mı girdi o ibne?
<laughs> Yok ya. Amına koyayım ben senin.
Anam anam yukarıda la.
Biraz insan kontrol eder ya.
Ya smoke'tan çıkmış ya.
Ya siktir ya.
Ya vallahi smoke'tan çıkmış diyor.
Amına kodumun ezuk kızı cihetenim, Kürt müsünüz? <laughs>
<laughs> Kürt değilim.
Ha, okey okey. Biraz yavaş oynayak ya.
Değil olalım.
Öncelikle sakin.
Adama da bu arada 58 vurmuşum. Sen ne yaptın?
31. Al bakayım şunu.
Çok iyi.
Al bakayım. Bana ver onu, bana ver.
Şimdi o zaman bana niye verdin?
Piçlik.
Baba yukarıda abi. Canı çok az.
Ya ananın ama yani ya. Uf. Sağlı sollu piklemişler dayı ya.
O 94 vurmuşum. 94 vurmuşum da iki tane yukarıda ne yapıyorlar?
94 vurmuşsun.
31 mi çekiyorlar, ben anlamadım ki.
Bir 6 vuramamışsın kardeş. Ya bu ne? Oğlum niye 3-0 kaybediyoruz?
Ama 94 vurmuşum. Ama 94 vurdum.
Sinirlerim gerilmeye başladı. Ne yapayım yani? Ne yap?
Ya hep T başladık diye bak.
T'ye soktum, öldü.
Ama
Benim Barom daha güzel oynadı. Baro'yu geri. <laughs> Baro Silver rank ile döşüyordu, döşüyor. Ya ananın kanka bir pik al ya.
öbürü nerede?
Yanıyor, yanmıyor.
Ya smoke geldi. Dur ben bir şey deneyeceğim.
Dene dayı.
Şuraya geliyoruz. Şuraya. Sanırım olmadı. Ne diyorsun?
Oh siktim.
Dur.
Diğeri CT galiba.
Dur şimdi dur. Beni bekle. Beni bekle, smoke gelsin.
Ya amcık vur artık ya.
Vurdum vurdum.
<laughs> He, oturdum oraya, yazık gariban.
<laughs> Abi callama callama vurdum.
Aa iyi tamam.
Al Deagle.
Şuradaki fiş niye dark modda amına koyayım?
Ha,
Benim bildiğim fiş beyaz olur amına.
Amına koyayım, buna mı dikkat et?
Evet işte. Üstün 300 IQ kapasitemle.
Seni tebrik ediyorum. Ne yaptın?
Eyvallah.
IQ'nu mu yaladın? O neydi?
Ananı siki. Lag girdi bana, lag girdi, lag lag.
Anamı niye? Ha.
Sağ sol oldu. Çekil bakayım, çekil bakayım, çekil.
Çekildim bakayım.
Nerede adam? Söyle öldüreyim.
Seni izliyorum. O izlerim de.
La bloklama bloklama, daşacak mı geç?
Ya gidiyoruz ya saydı. Sen niye geri kaçıyorsun?
Ya ben pik atıyordum öyle. Amdır bright.
En sonunda birbirimizi öldüreceğiz.
Yok öyle bir şey olmaz da.
Al Galil.
Galil mi?
Hmm.
Niye o parayı öyle harcadın, lazım olur.
Al satıyorum onu.
Tamam ben AK vereyim, sen şöyle yap al. Al. Böyle daha güzel.
Emin misin?
Oğlum bu M4 ile aynı işi görüyor zaten. Niye bunu iade ediyorsun? Ya da AK'ye geçiyorsun, çok bence gerek.
Çok hasar vurmuyor. AK daha çok vuruyor.
Ya, o kesin de yani 3000 lirayı niye çöpe atıyorsun dayı? Ananın amı ya. Arkalı önünü sikiyorlar yani.
Yukarıda mı?
Aynen, bir yukarıda var bir de base.
Ananı sik. Ya öf, şöyle olunca oynayasım gelmiyor ya.
Aa, aa. Soldan pikliyor ya. Alırsın sen. Dayı bomba atsaydın ya ikisini. Dayı 54 vurmuşum birine ya.
Ağlayacağım amına koyayım. Ben de 54 vurmuşum, öbürüne de 34 vurmuşum.
Senin got sik.
54-34. Sen ne yaptın?
Ya bir AZRT sikemiyoruz ya.
<laughs> Ne?
QWERTY klavye, QWERTY, AZERTY klavye, AZERTY. Amına koyayım profiline AZERTY koyacak kadar nasıl bir hani, neyse yorum yok.
Azerti ne ki?
Ya klavye biçimi değil mi amına? Mesela QWERTY var, bir de AZERTY var. Ya ananın amına koyayım senin kanka. Bunlar nasıl hızlı geliyor böyle ya?
Bak şimdi. Buraya geliyorsun.
Çok sinirim bozuldu ya.
Amını sik.
Ha.
Buraya geliyorsun. İkinci kutuya geliyorsun.
Ha, tara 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 amına koyayım. Geçti borun pazarı, tam adam geçtiydi ya. Uf. Bak o da sana sıkıyor bak. Sen de ses duydun değil mi? <laughs> Ama ben arkanda duydum garip bir.
Hmm.
<laughs>
<laughs> O da iyiymiş ama.
Tamam hadi. Yaparsın.
Beni buradan çıkartmaz o piç. Ne yapacağım?
Smoke'la çık işte oğlum, smoke'la çık. Helal la kardeş.
Eyvallah eyvallah.
Kavuşin kavuş. Savaş görmüş ne kadar o eldiven?
Bu zaten savaş görmüş sanırım.
4500 falan mı? O savaş görmüş yani 4500 falan mı ne kadar?
6000 olması lazım. 6000 veya 5000.
Aa, oha. Skinboard'da 4.5'tur o ya.
Öyle mi?
Bence öyledir ya.
Bilmiyorum. Ben o fiyatı almıştım.
Ha okey. Ya ananızı mı sikeyim?
Şu an ne kadar bilemem.
Amına koyayım, bu nasıl bir oynayış ya?
Rampanın önünde.
Allahsız gibi oynuyor. Yer değişik, yer değişik, yer değişik.
Ah, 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 ah.
Low sanıyor, low sanıyor. Git o adama buradan sik. Ya bir çekil ya. <laughs> Ananın amı ya.
<laughs> Gördün mü? Çekil amına koyayım.
<laughs> Öldüm amına koyayım, sıkılmıyor.
Kafama bomba geldi ya. Salak amına koyayım.
<laughs>
Nasıl bakıyor amına?
Tamam tamam.
Doppler ne o eldeki senin ya?
4-4 iyidir. CT. Marble Fade Factory New.
Öyle bir şey mi var? Marvel Fate neymiş?
Solgun mermer.
Ha, solgun yarrak.
He. Yarram mı soldu?
Ha, evet soluyor arada ya.
Hadi ya. Bir doktora geldim.
Şey ötmüyor. <laughs> Çiçek öter mi amına soktum.
<laughs>
<laughs> Çok fazla ilahi dinlemiş galiba. Ananım amı. Efendim. Ya sokacağım abi, niye şey yapayım? <laughs> Porno çekimindeyim misin? <laughs> Ne var, oyun oynuyoruz kardeş ya. Ha söyle.
Ay amına koyayım, kafamı da sikeyim.
Tamam, Windows 7'de de kasar büyük ihtimal. Yükleriz bakarız. Adama format atılmıyor ki zaten. Neyse yüklerim. Atamıyorsun değil, atabiliyorsun. <laughs> Ama format almıyor ki. Flash'ı görmüyor, flash'ı. Efendim? Hayır öyle değil. Format BIOS da görmüyor. BIOS da görmesi önemli. Anladın mı? Evet. Kapanmıyor mu?
Vent'in içinde. Öldü. Çok iyi.
Ne kadar garip ya.
Bence iyi ilerliyoruz.
Allah şu orospular bir sikek şunları.
Bu maçı alabiliriz.
Bir maçı da alak amına koyayım.
<laughs> Daha dur ikinci maç. Cam var.
Ya amcık cama baksana, adam sikti dalamı ya. Uf.
Cama baktım söylemedim ki.
Ya söylemedin de ya.
Al vurdum al. Al vurdum al.
Amına koydum, ben öldükten sonra ne anlamı var?
Ya vurma vurma. <laughs> Vurma yara.
Amım sikilmiş amına koyayım. Allah Allah.
Tamam onardık işte, sorun yok.
Onarmadın. Benim oyun zevkim ne olacak? <laughs>
Al al Deagle. Oyun zevkin yerine gelir.
Ya sokum Deagle'a ya. Ne yönergem bu amına koyayım? Yo kumiço ejder.
Ne bileyim her neyse benim değil.
Sen de hiçbirini bilmiyorsun amına koyayım. Ne biliyorsun sen? Of yaktım pezevenk.
Cam var cam var.
Cam varsa vur.
Ya 30 canımı bıraktı piç ya.
Pezevenk cama bak! Cam var deyip cama bakmamak böyle bir kardeşlik olabilir.
Ya dur. Ya adam köşeye geçmiş, nasıl bakayım ya?
Tamam tamam.
Teklideki adam beni vuruyor. Sen ne yapıyorsun?
Öncelikle ben ölüydüm. Öncelikle <laughs> sakin ol.
<laughs> Tekli adam, hayır 30 canımı bıraktı o benim.
Ya, lav atıyordum, bomba atıyordum.
Sen ne yaptın? 31.
Lav atıyordum, bomba atıyordum.
Ya.
Ya videoda izlersin yarağa bak ya.
<laughs>
Yalan mı söyledi ya? Ben şuraya geçiyorum, bu gaylar gibi buraya geçiyorlardı biraz. Benim sinirimi bozuyorlar.
Yine bir şeyleri yuttun yaladın.
Burada camda. Ya benim kol ne olacak ya?
Ölme ölme, ben alamam el haberin olsun.
Lan sen ölmedin mi?
Ölmedim ama.
Birinin 50 canı var sanırsam.
<laughs> Çapraz pike alak şu pezevenge ya. Şurada şu an. Şurada yani şurada. Gösterme abi, hiç göster. Pezo oynasın. Aa burada. Amına korum senin böyle iş.
Helal la.
Pezo ya.
<laughs> Harbi 50 vurmuşum AWP ile. Nereden biliyorum? <laughs> Duvar arkası vurdum çünkü.
Damn. Duvar arkası 50 mi vuruyor dayı?
Ya şu bir tane ortada sik gibi çubuk var ya. Ona denk geldi mermi. Kendimi sikecektim eğer ölseydim.
Of çok kötü. Ama adamın girişe bak.
Biri ayak yedi.
Yarrağa bak ya.
AWP'si var, ayak yedi.
Amına korum onu.
İnşallah yemiştir ayağı. Ben yanlış görmediysem. Tekli kapıyı açarsa söyleyiver.
Ha okey.
Geldi.
Gösterme gösterme gösterme. Buradan pik alacak sanki ya.
Ha.
Nice be oğlum.
Bak iki vuruşmuş.
Oo.
Hmm. Evet yani ayak yemiş.
Aldık mı la şaka maka amına koyayım.
Ayak infom doğrulanmış.
Hiç aldık gibi gelmiyor ama. <laughs> Neyse.
<laughs> Bana da gelmiyor. Şimdi sıçıp batıracağım gibi. Ne diyorsun?
Yok ya, alırsın sen. Biraz götünü sıkın be kardeşim. Yaktım pezevengi, yaktım.
Cam geliyor.
Gelemez gelemez. Ya makonu var ya, göstermese kadar. Oğlum bu çok ayıp ama, bu çok ayıp da ama yani.
Ay amına koyayım.
Bu çok ayıp. Oğlum cam var, cama bakıyorsun yani, cam karşında.
Çok çok.
Hani
Ya ben bakmadan önce sola geçmiş.
ya sen haklıyorsun ya.
<laughs>
Sen nerelisin uşağım?
Ben Uşağımlıyım.
Uşağım yarraklısın sen ya. Benim uçak Karadeniz'e soktum.
Karadenizliyim. Karadeniz.
Atom bombası projesi devam ediyor.
Projenin elebaşı sen misin?
Yok dayı.
Alo,
Alo ha.
ne yapıyorsunuz?
İzleyiciyle şey CS atıyor.
Abo.
Abo ya. Anasını siktimin çocuğu, öl artık.
Bir canı var.
Anasının ama AWP'si de var ama. Pikleme abi, pikleme.
Yani umarım bir canı vardır.
Pikleme abi. Sen ne yapıyorsun dayı?
Valla yokluktan edit yaptım.
İçerideyim, üstüne ilerleyeyim mi?
Onu atacağım şimdi sana WhatsApp'tan.
<laughs> At dayı at.
Bak aldık.
<laughs> Bitti mi maç? Bittiyse bir yayına ver de Baro da görsün ya. WhatsApp'tan atabiliyorum şu an.
Baro AFK ki amına. Ya.
Valla dur atayım ben gene de ya.
Sen at izleyek ya. Neyse hadi abone olmaya devam.
Yazıyı çok
<laughs>